Hoş geldin Toraman. Adın ne?
Oğuzhan Ateş.
Nereden?
Trakya'nın merkezinden geldim.
Senin aksanın da tam Trakya kral.
Ya oğlum alıştık artık.
Fıkra gibi.
Aslen ben İzmirliyim ama annem Trakyalı benim.
Peki ne iş yapıyorsun abi Trakya'da?
Asıl mesleğim benim pompacılık.
Benzincide çalıştım pompa.
Hayır, beton pompası.
O ne lan?
Bina döküyoruz, bina, inşaat.
Ha, ona pompa mı deniyor?
Aynen, beton pompası.
Şu an ne yapıyorsun?
Şu an Ereğli'de limanda çalışayım işte.
Peki bize bir fantazini anlatsana.
Fantezim yok da sıçış hikayem var.
Anlat.
Şimdi arkadaşımız askerden geldi. Ereğli'den çıktık sabahtan daha içmeye başladık. İstanbul Havalimanı'na. Her neyse arkadaşı aldık döndük. Benim arabada çıstak çıstak müzik dinliyoruz. Bas yandı. Bin liralık bas uğruna üç yüz elli bin liralık arabayı dağıttım.
Niye?
Kaza yaptım. Serhoşum.
Serhoş.
Aynen.
Bugün içtin mi?
Yok canım.
Adın neydi?
He?
Adın?
Oğuzhan.